Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Sinan Hoca, ENS Coğrafya yazarıyım. Şu anda çözeceğim sorular Türkiye geneli ENS TYT coğrafya soruları. Başlıyoruz. Evet, öncelikli olarak sevgili gençler sorumuza baktığımızda bir atmosferle ilgili bir soru. Yani atmosfer dünyayı saran ve çeşitli gazlardan oluşan tabaka olarak ifade edilir. Atmosferin kendi içinde bir takım katmanları var. Bunlardan bir tanesi troposfer, diğeri stratosfer, mezosfer, egzosfer, termosfer gibi katmanları var. Peki bununla ilgili sevgili arkadaşlar bir soru verilmiş. Soruyu çözmeye çalışalım. Dünyayı saran ve çeşitli gazlardan ve katmanlardan oluşan tabakaya atmosfer denir. Özellikleri belirtilen atmosfer katmanı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili gençler, bakalım ne gibi özellikler verilmiş? Gazların yoğunluğunun en fazla olduğu katmandır. Su buharının tamamı bu katmanda bulunur. İklim olayları bu katmanda gerçekleşir. Bu katmanda yerden yükseldikçe sıcaklık her 100 metrede yarım derece azalır. Evet, burada özellikleri verilen katmanımız troposferdir sevgili gençler. Peki stratosferin özelliği şu: troposferin hemen üstünde bulunan bir katmandır. Aynı zamanda ozon tabakası bu katmanda, bu nedenle UV ışınlarının tutulduğu katman stratosfer katmanıdır. Egzosfer en dış katmandır. En dış katman. Aynı zamanda yoğunluğu en az olan katmandır. Neden yoğunluğu az? Çünkü yer çekimi kuvveti az. Bu nedenle gazlar orada toplanamamış. Mezosfer meteorların yanı parçalandığı katmandır. Meteorları parçalayan katmandır. Termosfer ise sevgili arkadaşlar en sıcak katmandır. En sıcak katman ve burada gazlar iyonlar şeklindedir. Böylelikle cevabımız troposferdir. İkinci sorumuza bakıyorum. İkinci sorumuz aşağıdaki haritada bazı yerler taranarak gösterilmiştir. Sevgili gençler, bakalım taranan yerler nerelermiş? Burada Sahra bölgesi var. Sahra bölgesi bir çöl alanı. Sahra çölü. Oradan Güney Afrika'ya ilerledik sevgili arkadaşlar. Burada Namibya ve Kalahari çölleri var. Namibya ve Kalahari çölleri. Orta ve Batı Avustralya çölleri. Orta Asya çölleri. Burada Atakama çölü var. Atakama çölü ve burada ise sevgili arkadaşlar Arizona çölü var. Yani Amerika'nın kuzey kesiminde Arizona çölü var. Evet, bazı yerler taranarak gösterilmiştir. Haritada verilen yerlerin genel iklim özellikleri dikkate alındığında aşağıda verilen dış kuvvetlerden hangisinin bu bölgelerin şekillenmesinde daha etkili olduğu söylenebilir? Sevgili gençler, çöllerin genel özelliğine baktığımızda bitki örtüsünden yoksun, kurak ve yarı kurak bölgeler. Buralarda bitki örtüsü cılız olduğundan rüzgarın şekillendirici etkisi fazladır. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? A'dır. Buzullar nerede etkili? Daha çok kutuplara yakın yerlerdir. Kutuplara yakın yerler Veya yüksek enlemlerde buzul şekilleri etkili. Sevgili arkadaşlar, akarsular yağışlı bölgelerde etkili, dalgalar kıyılarda etkili. Yeraltı sularına baktığımızda özellikle karstik arazide yeraltı suları fazlasıyla şekil oluşturuyor. Yani mesela mağara, obruk gibi, traverten gibi yer şekillerini oluşturuyor. Buna göre cevabımız A'dır. 8. sorumuza bakalım. Aşağıda bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Nüfus piramidine baktığımızda sevgili gençler, piramidimizin tabanı oldukça geniş. O zaman burada doğum oranları oldukça yüksektir. Yüksek bir doğum oranı söz konusu. Şuraya baktığımızda ise yaşlı nüfus oranı oldukça düşüktür. O zaman bu ülkede aynı zamanda ölüm oranları da yüksektir. Ortalama yaşam süresi nasıldır? Kısadır. Bu piramidimizin adı düz üçgen piramiddir. Peki piramitteki bilgiler dikkate alındığında bu ülkeyle ilgili bebek ölüm oranları düşüktür, yanlış. Çünkü sevgili arkadaşlar, doğum oranları yüksek olan bir ülkedir. Doğum oranları yüksek olan ülkeler az gelişmiş ülkelerdir. Bu nedenle bu tip ülkelerde bebek ölüm oranlarının düşük olduğunu söyleyemeyiz. Bebek ölüm oranları nasıldır bu tip ülkelerde? Yüksektir. Yani birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüze bakalım. Çocuk bağımlı nüfus oranı fazladır. Sevgili arkadaşlar, 0 ile 15 yaş aralığına kadar olan nüfus çocuk bağımlıdır. Yani bağımlı çocuk oranına baktığımızda oldukça yüksektir. Bağımlı nüfus oranı tabii ki bu piramide sahip olan ülkelerde özellikle çocuk grubunda fazla olur. Çocuk bağımlı nüfus oranı fazladır, doğru mu? Doğru. Yaşlı nüfus içinde kadınların oranı daha yüksektir. Evet arkadaşlar, mavi ile gösterilen erkek nüfusu, pembe ile gösterilen ise sevgili arkadaşlar kadın nüfusunu göstermektedir. Dikkat ederseniz mesela 90 yaşında kadınlar gözükürken 90 yaşında pek erkek gözükmüyor. Aynı şekilde 85 ile 89 arasında kadınların miktarı daha fazla. 80-84'te yine kadınların miktarı daha fazla. 75-79'da aynı şekilde. Yani sevgili gençler, 65 ile 90 arası nüfus yaşlı nüfusu ifade eder. Yani bu grafiğe göre 65 sonrası tabii ki yaşlı nüfus. Bu grafiğe göre 65 ile 90 arası yaşlı nüfusu ifade ediyor. Ve yaşlı nüfus içerisinde kadınların oranı erkeklerin oranından daha fazladır ve dünya ülkelerinin tamamında da bu böyledir. Yani ülke gelişmiş olsun gelişmemiş olsun genellikle kadınların ortalama yaşam süresi daha uzundur. Evet, yaşlı nüfus içinde kadınların oranı daha yüksek mi? Daha yüksek. Peki aktif nüfusun oranı bağımlı nüfusa göre daha düşüktür. Sevgili gençler, aktif nüfusa baktığımızda 15'ten 65'e kadar olan kısım aktif nüfustur. Şurası sevgili arkadaşlar aktif nüfus. Aktif nüfus tabii ki buradaki bağımlı nüfus oranından daha fazladır sevgili arkadaşlar.
Şimdi dikkat ederseniz 15'ten ilerledik. 65'e kadar gittik ve burada gördüğünüz nüfusun tamamı aktif nüfustur. Aktif nüfus demek çalışan nüfus demek değildir. Aktif nüfus çalışma çağında olan nüfusu ifade etmektedir. Peki aktif nüfus oranı bağımlı nüfus oranından daha düşük değildir sevgili arkadaşlar. Daha yüksektir. O halde hangileri yanlıştır? 1 ve 4 yanlıştır. Cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlarım? Cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza bakıyoruz. Aşağıda bazı özellikler verilmiş ve dünya haritasında belirli yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu özelliklere sahip olan yer haritada hangi numarayla gösterilmiştir? Şimdi özelliklerine bakalım. İklim özelliklerine göre ekvatoral iklim. Sevgili gençler, 1 numaralı bölgemiz okyanusal iklim. Okyanusal. 2 numaralı bölgemiz ekvatoral iklim, Amazon havzası. Ekvatoral. 3 numaralı bölgemiz çöl iklimi. 5 numaralı bölgemiz aynı şekilde çöl iklimi. 4 numaralı bölgemiz ise muson iklimi sınırları içerisinde yer almaktadır. Peki iklim özelliklerine göre ekvatoral. Bitki örtüsü özelliğine göre tropik yağmur ormanları. Zaten ekvatorda tropikal yağmur ormanları var. Nüfusun sıklık derecesine göre seyrek nüfuslu bölge. Tabii çöllerde de nüfus seyrek fakat bu özelliklerinin tamamı bir yerde barınacak sevgili arkadaşlar. Toprak özelliğine göre laterit toprak bölgesi. Ekvatorun toprağı laterittir. Buna göre sevgili arkadaşlar bu yerimiz ekvatorda bir bölge olacak. Yani 2 numaralı yer olacak. Cevabımız nedir sevgili gençler? Cevabımız B'dir. Sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri heyelan olayını arttıran faktörlerden değildir? Hangileri heyelan olayını arttıran faktörlerden değildir? Peki heyelan nedir sevgili arkadaşlar? Eğimli tabakanın çeşitli nedenlere bağlı olarak kayması olayına ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Heyelan diyoruz. Yani bunun için gerekli olan koşul eğim olacak, tabaka eğim yönünde uzanacak, yağış olabilir, kar erimeleri olabilir veya beşeri nedenlerden dolayı yamaç dengesi bozulabilir veya bitki örtüsü tahrip edilebilir sevgili arkadaşlar. Yol yapılabilir, tünel yapılabilir. Bunlar heyelan olayını tetikleyen çeşitli faktörlerdir. Peki yukarıda verilenlerden hangileri heyelan olayını arttıran faktörlerden değildir? Tabakalar eğer eğime dik uzanmışsa bu şu demektir arkadaşlar. Kaymayı önleyen bir duruşu söz konusu. Yani tabaka eğim yönünde uzanırsa heyelan riski artar. Ama tabaka eğime dik uzanırsa heyelan riski ne olur sevgili gençler? Düşer. Bitki örtüsünün gür olması heyelanı düşürebilir sevgili arkadaşlar ama arttırmaz. Yağış ve kar erimeleri heyelan olayını arttırır. Çünkü tabakalar suya doygun hale gelir. Suya doygun hale gelen tabaka eğim doğrultusunda kayıp gidecek. Bu da sevgili gençler heyelan olayına Neden olacaktır. Toprağın suya doygun hale gelmesi zaten sevgili arkadaşlar 3 ve 4 birbirini tamamlayan şeyler. Yani yağış fazla olursa tabakalar suya doygun hale gelir. Buna bağlı olarak da heyelan riski artar. Heyelan olayını arttıran faktörler 3 ve 4. Heyelan olayını azaltan faktörler 1 ve 2. Yani cevabımız ne oldu? Adana. Evet sevgili arkadaşlar. Böylelikle ENS Türkiye geneli TYT coğrafya soru çözümünü tamamlamış olduk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.